Yeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda wormhole madenciliğine nasıl gidersiniz? Bu madencilik yerleri nasıl bulunur? Bunlardan bahsedeceğiz. İlk olarak benim tavsiyem şöyle küçük bir tane keşif gemisini elinizde tutun. Yani bu işte Venture'le de arama yapabiliyorsunuz solucan deliklerini bulmak için. Ama bazen bunu yapmanız çok fazla zaman alabilir. O yüzden böyle bir keşif gemisi elinizde tutup bunlarla solucan deliklerini aramanızı öneririm. Şimdi fiti de size şu şekilde göstereyim. Ama önceki keşif videomuzda tamamen aynı fitimiz. Şunları hatta hiç koymasanız da olur. Sadece motor da yeterli. Bunun dışında şu modül mecburi olacak. Core Probe Launcher. Buna en az sekiz tane Core Scanner Probe koyacaksınız. Bunları uzaya çıktıktan sonra bakın Alt M diyorsunuz. Exploration başlığına gelip Cosmic Signature diyorsunuz. Sonra uzayda boş gördüğünüz yerlerde uzayda boş gördüğünüz yerlere gidip buralarda problarınızı atıyorsunuz. Probe attıktan sonra ne yapmanız lazım? Hemen ona geçelim. Bu probe atmayı vesaire önceden gösterdiğim için yeni üzerinden geçmek istemiyorum bu videoda. Bakın. Bu bölgeyi arayacağız. Şurada kırmızı olan simgelerde wormhole olanları bulmaya çalışacağız. Bu arada arkadaki ses istasyondan geliyor. Şöyle biraz uzaklaştırayım. Biraz daha az duyarsınız. Şimdi şu beş nokta ikiye gidelim. Wormhole'ları bulmak zor değil. O yüzden hani Venture'le de yapılabilir ama zamanınızı alır. Böyle ufak bir gemiyle yaparsanız keşif amaçlı olan solucan deliklerini daha hızlı bulabilirsiniz. Zaten bu gemileri olabildiğince ben eğer bizim korptaysanız üretip depomuza koyuyorum. Bizden direkt olarak alabilirsiniz. Kendi başınıza oynuyorsanız da pahalı bir şey değil. Hani toplam bir milyona yapabilirsiniz bütün seti. Bir tane solucan deliğini şu anda bulduk. Hemen ona bir yaklaşalım. Şöyle yüzde yüze çevirmemiz lazım tam yerini öğrenebilmek için. Ayrıca bu videoda şunu da göstereceğim arkadaşlar. Bulduğunuz koordinatı Corp için nasıl kaydedersiniz? Onu da göstereceğim. Çünkü Corp'ta mesela birisi böyle solucan deliğini bulup diğer arkadaşlarını alıp oraya gitmek isteyebilir. O tür durumlar için de bu şekilde hazırlıklı olursunuz. Tamam, solucan deliği yüzde yüz oldu. Bakın şimdi oraya zıpla diyoruz. Sonra dronlarımızı tabii ki çekmeyi sakın unutmayın.
Buraya geldiğinizde arkadaşlar yapmanız gereken iki şey var. Birincisi wormhole'a sağ tıklayın, show info deyin. Bu wormhole'ün sizi ne kadar tehlikeli bir yere götürüp ne kadar, e, zamanı kaldığını söylüyor. Mesela şu anda bu wormhole bizi uzayın bilinmeyen yerlerine götürecekmiş. Yani çok fazla sleeper olmayan ya da düşük seviye sleeper olan yerlere gideceğiz. Eğer keşif yapıyorsanız bu bilgiyle daha az sleeper'ların olduğu, hackleyebileceğiniz bölgelerin daha güvenli olduğu yerlere gidebilirsiniz. Bunun dışında alttaki bilgi diyor ki bir gün daha dayanmayacak diyor. Yani büyük ihtimal yirmi dört saatten kısa süre içerisinde yok olacak demek bu. Ayrıca bakalım bir sınırı var mı? Büyük gemiler bile bunun içinden geçebilir diyor. Burada şeye dikkat etmeniz lazım. Bazen kruvazörlerden daha büyük gemiler geçemeyebilir ya da savaş gemileri geçemeyebilir diyebiliyor. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor ama bunda herhangi bir sınır yokmuş. Şimdi hemen şöyle bir girelim. Ha, bu arada girmeden önce mutlaka sağ tıklayıp, hatta dur şöyle girmeyelim bir. Sağ tıklayıp Save Location deyip bunun pozisyonunu kaydedin. Mesela buna wormhole giriş yazalım. Şöyle kaydettik. Şimdi girelim içeri. Bu şekilde buraya geri döndüğünüz zaman sağ tıklayıp Locations kısmından wormhole girişe gelip hemen onun olduğu yere zıplayabilirsiniz. Öbür türlü bir daha aramanız gerekiyor. Ve wormhole'dan girdikten sonra mutlaka sağ tıklayıp bu pozisyonu kaydedin. Wormhole çıkış adını verebilirsiniz gene. Eğer bunu yapmazsanız ve buradan uzaklaştığınızda buradaki bütün her şeyi yeniden aramanız gerekebilir. Şimdi buradan öncelikle bir güvenli bir köşeye gidelim. Bir gezegenin ayına gidebiliriz. Aynen şöyle gidelim. Giderken hemen problarınızı salın. Sonra burada istediğiniz bir şeyi, e, araştırabilirsiniz. Mesela şu anda combat site'ler varmış burada. Combat site'ler bizim işimize yaramaz. Ha, ayrıca çok önemli tabii ki yine Alt D de yapıp mutlaka etrafı bir kontrol edin. Etrafta istasyon var mı? Oyuncu, oyuncu var mı? Buralarda lokal çalışmaz. Yani lokalde bakıp kaç bir insan var mı yok mu göremezsiniz. O yüzden kendiniz elle kontrol etmeniz gerekiyor. Sakın unutmayın bunu. Herhangi bir maden kazabileceğimiz asteroid belt burada yok. O yüzden şöyle yapacağız. Şimdi bu solucan deliğine girdik ya. Burada başka bir solucan deliğini bul-, araştırdım. Bu solucan deliğine bakalım nereye gidiyormuş. Yanına hemen şöyle bir ışınlanalım. Uydularımızı geri alalım. Bakalım bu nereye gidiyormuş. Ne kadar kalacakmış. Tamam, bu da gene bir wormhole'a gidiyormuş. Bu da tahmini, e, bir günden az duracakmış. Şimdi seni hemen kaydedelim. V H giriş iki. Sonra içinden geçelim.
Bu arada az önceki yerde bayağı bir arama yaptım. Yani bir otuz kırk dakika falan geçmiştir herhalde. Bunu da kaydedelim şöyle. V H çıkış iki. Şimdi burada bakalım bir şey var mı bize göre. Ha, bakın mesela burada buz, e, belti varmış. Şöyle biraz büyüteceğim. Bakın şurada, e, buz alanı varmış. Şuralarda ekstradan ore depoları varmış. Şimdi şöyle yapabiliriz direkt olarak. Öncelikle bir bakalım burada bir düşman var mı? Tamam, skanda taramada hiçbir şey yok. O zaman hemen geri dönelim. Gidip Venture'ımızı alıp gelelim. En düşük seviye Venture'da, yani Miner birlerle buraya geleceğim. Bakalım arkadaşlar kısa sürede ne kadar para yapacağız. Buradan geçtikten sonra hemen diğer V H çıkışına gidiyoruz. Şöyle.
Warp drive active.
Bu arada az önce önümüzden birisi geçti. Yani burada da birisi varmış. Ama bizimle alakalı değil galiba. Bakayım şimdi gözükecek mi? Neyse yanından geçip gideceğiz zaten. Büyük ihtimal bizi yakalayamaz gene. Bakın şu kadar basit bir fitle gideceğim. Üsttekiler Miner bir, altta sadece bir tane Warp Core Stabilizer var. Kaybedersek sadece beş yüz bin kaybedeceğiz. Tamam, şimdi içeri girdik. Hemen diğer bölgeye gidelim.
Warp drive active.
Bu arada şöyle bir uyarı yapayım size. Bir wormhole'dan içeri girdiğiniz zaman hemen geri çıkamıyorsunuz. Bakın orada bir polarize süresi vardı bir dakika kadar. Ee, o süre boyunca yeniden wormhole'u kullanamayacaksınız. O yüzden sakın wormhole'un girişinde beklemeyin. A F K kalacaksanız ya da A F K kalmak zorundaysanız böyle bir gezegenin ayına falan gidin. Kapıda A F K kalırsanız geçmiş olsun. Hem içeri giren sizi görebilir hem de direkt olarak oradan çıkamayacağınız için bilgisayar başına gelirseniz kaçamayabilirsiniz. Tamam, şimdi hemen bir ore site'e gidelim. Şurası iyi olabilir. Buz kazmak istiyorsanız buz yerleri de var. Farklı ore madenleri de var. Birden fazla ore site oluyor eğer bir bölgedeki ore'lar bitirilmediyse. O yüzden rahat rahat gidebiliyorsunuz. Ekstradan buralarda şey de olmaz arkadaşlar. Benim hatırladığım kadarıyla korsan N P C de gelmiyor olması lazım. Sadece oyuncular derdiniz olabilir. Şimdi önemli bir maden ne var burada? Bakın mesela Arkonor Megasite veriyormuş. Megasite önemli, değerli bir madde. Bunu kasabiliriz. Bunun dışında beğenmiyorsak farklı bir site'e gidebiliriz. Mesela neye bakalım?
Farklı bir taneye daha gidelim. Şimdi şu biraz u-, ufak bir şekilde şöyle kalsın. Burada neler varmış? Arkanor bir tane var. Tamam, az önceki yer daha iyiydi. O zaman gidip az önceki yerde biz kazalım. Arkanorları çıkaracağız. Evet, şöyle kazmaya başlayalım bakalım şimdi ne kadar verecek bize. Dakika şu anda bir on. Evet beyler, tam olarak beş dakikada tahmini gelirimiz iki yüz yirmi dokuz bin. Dakikada kırk beş bin yapıyoruz demek. Bu da saatte iki milyon yedi yüz elli bin yapıyoruz demek. Bu kaynakla bunu çıkartabiliyoruz. Bunun dışındaki diğer ore'ları da şöyle bir deneriz birazdan. Bu arada gaz madenciliği daha da çok para veriyor. Ama işte gaz madenciliğinde N P C riski var. Burada bakın hiçbir N P C gelmedi yanımıza, rahat rahat topluyoruz. Bir de gaz madenciliği için tabii ki özel skill gerekiyor. Hem şunu da unutmayın. Şu anda başlangıç geliriyle yapıyoruz bunu. Eğer Miner ikide yapıyor olsaydık gelirimiz yüzde kırk daha fazla artardı. Alt tarafa mining lazer koysaydık yine o da yüzde yirmi daha hızlı para toplamamızı sağlardı. Tam fitli bir venture, bütün skill'leri geliştirmiş bir venture. Şu anda biz iki yüz altmış yedi bindeyiz. Büyük ihtimal dört yüz elli bin civarında olurdu. Evet, şu anda depomuz iki yüz seksen bin ediyor. Bakalım bundan ne kadar alacağız beş dakikada. Şöyle bir şeye doğru bir align olalım. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unutmuş olabilirim. O yüzden hemen kısaca ekleyeyim. Şurada araştırma yapıyorsunuz ya. Bakın eğer ore site varsa, yani maden site'ları varsa direkt olarak bu şekilde araştırmış olarak gözükürler solucan deliğinde. Ama gaz madeni arıyorsanız öncelikle onu araştırmanız gerekiyor. O yüzden gaz madenciliği yapacaksanız keşif geminize gelip gaz site'larını bulun, onların pozisyonunu da kaydedin. Ondan sonra maden geminize gelin. Ama maden gemilerinde sadece o solucan deliğine girip içeride direkt olarak maden site'larına girebilirsiniz. Bu arada tam bunu derken beş dakika oldu aslında. Ee, iki yüz seksen bindeydik. Biz tot kazmaya başladığımızda iki yüz on yedi binlik kazmışız. Birazdan bitecek. Yani tahmini gelir neredeyse aynı. Neredeyse aynı parayı alıyorsunuz. Bu kaynakların arkadaşlar wormhole'da kazma sebebimiz şu. Bu kaynaklar sadece wormhole'da olabiliyor ve, e, nullsec'te olabiliyor. Yani eksi uzayda olabiliyor. Nullsec'teki bütün bölgeler diğer oyun korplar tarafından kontrol altında olduğu için bu madenleri biz sadece wormhole'lerden bulabiliyoruz. E, wormhole madenciliği ile alakalı benim göstereceklerim bu kadardı. Depoyu fullleyip bundan sonra geri kaçacağım sadece. Sizin a-, aklınızda herhangi bir soru varsa yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.